Dıdıdam, dıdıdıdam, dıdıdıdıdıdam. Da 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 da. Evet arkadaşlar, herkese selam. Çok saçma bir giriş yaptım. Kusura bakmayın bağırdığım için, kulağınızın üzerinde patlattığım için. Çok özür dilerim. Özür dile oğlum. Bak, bak ne yaptım bak. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bulut İlme ne yaptı bakın. Odaklasın bir saniye. Heh. Bakar mısınız İlme ne yaptı? Ya şuraya odaklar mısın? Heh. Niye elimi ısırdın? Terbiyesiz. Neyse arkadaşlar. Herkese selam. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Çok heyecanlıyım. Perdeyi kapatayım ben. Ne kızıyorsun bana? Manyak. Neyse arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlere öylesine vlog çekeceğim. Bulut'la oynamamızı çekeceğim. Konuşamadım, nefesim bitti. Neyse arkadaşlar, günlük vlogumuz başlasın. Öylesine vlog. Değil mi oğlum? <laughs> Bulut ne yapıyorsun? <laughs> Yürüyüşe bak. Gel. Ne yapıyorsun? Oh my god. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Bulut? Manyak. Çık çık. Hoş. Hoş. Durun kamerayı yerleştireyim de. Gel. Gel. <laughs> Kameranın önüne ayrılmıyor. Ne yapıyorsun sen? Niye kameraya şey yapıyorsun? Oğlum ne yapıyorsun? Arkadaşlar bulut çiftleşme ayında olduğu için bunlar çok genetik bulutta. <laughs> Bu arada Nesli'yi. Bebek. Ne yapıyorsun? Bulut ne yapıyorsun? Bulut ne yapıyorsun? Manyak. Manyak. Manyak ne yapıyorsun? Ya Bulut'cum ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Aptal gibi kaldı. <laughs> Şişt, şişt.
Sen niye öyle şeyler yapıyorsun? Bak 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 duvara ne yapıyor yapıyor. Ne yapıyor gerçekten duvara? Duvara ne yapıyor öyle? Bak geldi gene kameraya. Geldi gene kameraya. <laughs> Yeter artık elimi rahat bırak. Bu elimi artık rahat bırakır mısın? Ne dersin? He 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 he. Bir kamera niye odaklamıyorsun? Şu güzelliği niye odaklamıyorsun? <laughs> Kaşınma mod. Kaşınmaya bak ya. Ben hayatımda hiç böyle kaşınamam. Tek ayak. Niye böyle çektiysem çok saçma. <laughs> Manyak ne yapıyor? Bak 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 bak. Bakın şuraya tüy dökmüş, gördünüz mü? Şuraya. Bakın arkadaşlar ben şuraya göstereyim ama böyle gösteriyor sayılıyor. Bakın. Sen niye tüy döküyorsun? Tüysüz kalacaksın ha. Gerçekten arkadaşlar Bulut gerçekten tüy dökme döneminde biliyorum ama gerçekten çok tüy döküyor ve ben buna şey yapıyorum yani kel mi kalacak diyorum. Çok saçmaydı. Değil mi öyle? Pi pi. Yakışıklı. Yakışıklı bana bak. Pi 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 pi. Fotoğraf çekiyorum, yakışıklı bana bak. Aferin yakışıklı. Seviyorum seni. Arkadaşlar yorumlarda maşallah demeyi unutmayın. Nazar değmesin oğluşuma. Nazar boncuğu da bırakmayı unutmayın benim oğluşuma. Bak kameranın kılıfını ne yapıyor bak. Nazar değmesin benim oğluşuma. Bu arada patiklerim yakıyor ha. Son model. Bu arada ben osurmuyorum, yatak gıcırdıyor. <laughs> Acıktın mı? Kız yerdeki şeyleri misin? <laughs> Evet Bulut'cum, yan yan bakışlarım bittiyse kafese giriyorsun. Dıkşın. Dıkşın dıkşın dıkşın. Kafesi çok güzel temizledim ha. Bu arada kafes temizleme videosu gelir şimdi. Ya sonra ya da yarın yüklerim. İstediğim zaman yüklerim sana. <laughs> Ben öyle bir şey dediyse çok saçmaydı. Şöyle indireyim ki kapak şöyle gelsin. Şöyle dursun yani bu anlamda. Bak kafese girmek için can atıyor. Gel. Gel aşkım elime. Aferin oğlum. Gir hadi. Gir oğlum. Hadi oğlum beni rezil ettin. <laughs> Gir hadi. Aferin oğlum. E kafese girmek için de can atıyordun, bakıyordun kafese. Şimdi niye girmiyorsun? Allah Allah. Hayatımda duyduğum en rahatlatıcı ses olabilir.
Evet arkadaşlar, Bulut'u kafese attım ve ortalığı toplayacağım çünkü ortalık dağınık. Ve arkadaşlar burası benim odam yani. Kendi evimiz, kendi şeyimiz. Yani biz kendimiz satın aldık ve kira da değil yani hep soruyorsunuz. Ve burada ismim var bakın. Benim adım Gülce ve ismim var burada. Televizyonum, her şeyim var yani. Burası benim odam. Bazıları benim senin odan var, televizyonun var diye şey yapıyorlar ama yani burası benim odam yani. Hava atmak şey için değil zaten, bir odayla nasıl hava atayım ki yani, televizyonda nasıl hava atabilirim değil mi Bulut? Yani merak ediyorsunuz. Canlı yayınlarda soruyorsunuz oha senin odan mı diye falan filan. Ondan ben de açıklama gereği buldum. Açıklama gereği buldum. Bak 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 yem kırma sesi. A S M R videosu mu çeksem acaba? A S M R mi, A S M R mı ne, den- ne deniyorsa yani. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basın ve kanala abone olmayı unutmayın. Seviyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Ayakla bay bay diyorum. Çünkü ellerim dolu. Bay bay.